Sayın Başkanım bir şey hatırlatabilir miyim acaba? Müsaade ederseniz bir durumu arz edebilir miyim?
Buyurun.
Hatırlatma babında bir şey söyleyebilir miyim?
Bence bitsin diye yani.
Yok yok, bizim hani bu maaş zamlarımızla alakalı gerçi şartnameye Sedat Başkanım sağ olsun yazmış. Onunla alakalı hem birinci ayda hem altıncı ayda yedinci ayda zammımızın olduğunu hatırlatmak istedim.
Biliyorlar bankalarda.
Bitsin sonra istersen. Hayır, burada bir hatırlatma için. Tamam, bitsin sonra söyleyeyim başkanım.
Evet başkanım bir şey yok.
Kalan iki bankamıza kurul üyemiz hatırlatmak yapmak istedi. iki bin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizde altı ayda bir sözleşmelerimiz var, artışlarımız var. Onları dikkate alın demek istiyor. Haberiniz olsun.
iki bin yirmi altının da hem birinci ayında hem yedinci ayında maaş zammı var tüm personele enflasyon oranında.
Evet. Onları da dikkate alın lütfen.
Onu hatırlatmak istedim sadece. Var zaten. Büyük bir ihtimal müdürüm bakmıştır, müdürlerim bakmıştır.
Halk Bankası yetmiş bir bin, Vakıfbank'tan Vakıflar Bankası yetmiş iki bin. Halk Bankası yetmiş üç bin.
yetmiş dört.
Vakıf yetmiş dört bin. Vakıflar Bankası.
Tabii. Başkanım, bir, ne kadarlık bir süre istiyorsunuz müdür? Tamam. Tabii ki. Bir mikrofonu kapatabilir misiniz arkadaşlar?
Uyarın ama.
Şeye zoom, logoya zoom giriyor.
Logoya logoya. Müzik verin.
Tamam. Ne var ne yok? Sen nasılsın, iyisin? Aziz abi maşallah baş köşeyi kapmışsın yine ha. Nasıl ola?
He doğru.
Bunu götürün.
Şimdi tekrar e, teklif almadan önce bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Öncelikle tabii hepinize teşekkür ediyorum ama burası Büyükşehir Belediyesi. Büyükşehir Belediyesi bu ilde yaşayan herkese bir nebze olsa dokunur. Bankalarımıza da dokunuyor. Muhakkak yolunu yapmışızdır veya suyunu vermişizdir. Lütfen biz internetteki yapılan ihalelerin sonuçlarını da biliyoruz. Ama bugünkü nokta hiç beklediğimiz nokta değil, açıkçasını söyleyeyim. Ve şartnamemizde şu var. İhaleyi yapıp yapmamakta serbestiz. Yeniden bir ihale düzenlemekte serbestiz. Lütfen personelimizin de memnun olacağı, sizin de belediyemize sıcak baktığınızı gösterir bir teklif istiyorum ve yarışmaya tekrar başlıyorum.
Müsaadeniz olursa Sayın Genel Sekreterim, ben de bir konu arz Bu artış oranı bin lira her ne kadar demişsek de bu minimum olan tutar.
Tabii ki, buyurun.
Bankalarımız bunun üzerinde de teklifi arttırabilirler. O konuyu da belirtmek isterim. Yani illa biner değil. Bunu beş binde on binde arttırabilirsiniz e, sayın müdürlerim.
Beş bin.
Bu konuda da e, maalesef beklentilerimizin çok altında bir rakam. E, sizlerden de bu konuda e, daha e, yüksek teklifler bekliyoruz arkadaşlar.
Müdür Bey, kimde sıra?
Efendim? Evet. Yok, o minimum rakam.
Müdür Bey hangi bankada sıra?
Vakıflar Bankası'ndan.
Buyurun Müdür Bey. Sizden beklediğim rakam değildi, haberiniz olsun. Peki, katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Şu anda e, mevcut bankalarımız arasında en yüksek teklifi veren Halk Bankası yetmiş beş bin T L. E, evet Sayın Müdürüm, sıra sizde. Yani çalışanlarımız bu konuda sizden çok büyük beklentileri var. E, ayrıca Sayın Başkanım, e, tüm çalışanlarımız gerek sosyal medya ve internet yoluyla tüm Türkiye'de yapılan ihaleleri biliyorlar. Rakamlar da hemen hemen belli. Yakın zamanda emniyet personeli İş Bankası ile yüz bin civarında bir e, anlaşmaya vardı. Üniversiteler var. Yani bu konuda bizim onların çok altında Sayın Müdürüm. Dolayısıyla bu e, rakamları güncellemenizi istiyoruz. Yani e, Sayın Genel Sekreterim.
Yani Halk Bankası'nın Tuşba'ya verdiği teklifi biliyorum. Büyükşehir Belediyesi oranın on katı. Ona göre teklif verdi.
Başkanım, müsaadeniz olur mu?
Tabii, tabii.
Tabii ki. Buyurun.
Buyurun. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli komisyon üyelerimiz, Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, biz burada tüm işçi arkadaşlarımızın adına sendikacı olarak buradayız.
Bana ver.
Başta şartnamemiz belediyemiz tarafından hakikaten böyle çok detaylı bir şekilde kelime kelime herkesin anlaşa, anlayabileceği bir şekilde şartname yayınladı sağ olsun İnsan Kaynakları Daire Başkanlığımız. İhale yetmiş binden açılacağını söyledi. Türkiye genelindeki bütün ihaleleri bir sendika olarak, birimimiz olarak takip ediyoruz. Kim hangi belediyeye, hangi üniversiteye, hangi hastaneye ne kadar teklif vermiş onları da biliyoruz. Haliyle burası Van. Burası da Türkiye Cumhuriyeti'nin elbette ki bir ilidir. Burada çalışan arkadaşlarımız da belediyede ve VASKİ'de çalışan arkadaşlarımız da biliyorsunuz hangi şartlarda çalışıyorlar ve maaşlarını da hepiniz biliyorsunuz. Tamam, ihaleye geldiniz, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Verilen rakamları biz de sadece komisyon üyesi olarak kendi payımıza düşen kısımdan konuşuyorum, az buluyoruz.
Şartnamede yetmiş bin, teklifler otuz bin, elli bin veren bankalar var. yetmiş binin altında zaten teklif sunulmayacağını söyledi.
Böyle şey yap.
Ee, başkanım bunu söylememiz lazım. Özür dilerim. Şimdi tam bankaları tek tek şey yapmamamız lazım. Özellikle Vakıf Bankası, Ziraat Bankası geçen sefer de aynı böyle yaptı. Bütün işçilerimizin hepsinin işlemi, çiftçimizin her şeyin işlemleri dönen bankalarda. Halkbank sağ olsun yine yüksek bir rakam verdi. Biz işçiler olarak gelen mesajlar olarak bütün katılımcılarımız, bütün üyelerimiz olarak teklifi az buluyoruz. İnşallah bu teklif yükseğe çıkar. Teşekkür ederim.
Müdür Bey, bütün gözler sizde.
Ee, başkanım yazışıyoruz tabii ki.
Şu işi bitirin.
Tabii ki biz bunu değerlendireceğiz her şekilde. Yani şu anda ihale yetmiş beş binde ihale ortamındaki rakam, hani son rakam olarak kabul ediliyor.
Tamam.
Tabii biz onun üstüne e, ne kadar çıkabiliriz? Yani konu bizim zaten yıllardır maaş e, konumuz. E, gene bizim yani bunu en iyi, iyi şekilde oturup yani verilebilecek en iyi teklifi hazırlayacağız abi. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Şu anda haber bekliyoruz.
Tamam.
Ee, belki şu anda bu ortamda verebileceğimiz bir teklif de olmayabilir. Daha sonra bunun daha detaylı değerlendirmesi de yapılacak.
Kuşba Belediyesi de böyle yaptı.
Kuşba Belediyesi'nin de aynı şekilde bunu yaptı. Yani şu anda ihale ortamında çok sağlıklı bir net bir şekilde. Çünkü biraz ihale ortamları farklı. Yani gelinen rakamlara göre pozisyon alınıyor orada. Ee, ama bunun değerlendirmesi detaylı bir şekilde yapılacak. Yani tabii Büyükşehir'imiz için farklı bir teklif. Yani biz bunu değerlendiriyoruz.
Ne diyorsunuz genel sekreterim?
Teklif alalım. Bu şekilde bırakalım.
Bölge müdürümüz aradı. Ee, selamlar öncelikle. Yarın tekrar bir gelip görüşmeye devam ederiz. Ama ihale esnasında yetmiş beşte kaldığımız için hani şu an buradan bir artış yapamıyoruz. Yarın genel müdürlükte de görüşürüz. Sizleri de ziyaret ederiz. Sedat Bey'e de selamlarımı söyledi özellikle. Ee, şey yaparız. E, süreci devam ettiririz yani.
Yani ihalenin doğası gereği şu anki teklifimizin.
Aynen.
Yani biraz ihalenin mevzuatı gereği şu anda fiyat kaldı. Yani bunun dediğim gibi diğer Kuşba Belediyesi'nin diğer belediyelerimiz gibi bunu detaylı bir şekilde başkanım değerlendireceğiz. Bölge müdürümüz de zaten takip ediyor şu an.
Son rakamımız neydi?
yetmiş beş bin, yetmiş beş bin. Halkbank.
Burada bir son rakam
Talep ettik başkanım. Onu da bekliyoruz.
bekleyeceğiz.
Gerçi bölge Ee, şu anda
Evet evet yani şu aşamada genel müdürlükten yazılan e, yazıya istinaden hani ihale esnasında bir artışa gidemiyoruz ama yazışmayla e, memnun olacağımız bir rakama çıkacak inşallah.
Son bir rakam alamıyor musunuz?
Yani şu aşamada alamıyoruz. Çünkü en üstte biz kaldığımız için. E, ama dediğim gibi yarın bölge müdürümüzle de ziyaret edeceğiz. E, süreçle ilgili sizin de bizim de e, mutlu olacağımız bir rakama ulaşacağız inşallah.
Evet. Komisyon mutabık mı bu konuda?
Yani canlı yayındayız.
Yeniden
Evet.
Canlı yayında
değerlendirelim efendim. Yani sonuçları bir biz de kendi biz de değerlendireceğiz.
Peki biz değerlendireceğiz. Son teklifimizle değerlendireceğiz ama hem sendika arkadaşımın hem İnsan Kaynakları Daire Başkanı arkadaşlarının konuşmalarını duydunuz.
Evet.
Hakikaten şu anda Türkiye'deki verebileceğiniz en alt seviyeyi verdiniz. En üstü değil, onu söyleyeyim. Rakamlar ortada, izliyoruz biz de. Ee, iyi bir rakamla tekrar karşımıza çıkmanızı ümit ediyoruz. Katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. İhalemizi burada sonuçlandırıyorum.
hayırlı olsun. İnşallah
Çok.
daha hayırlı bir rakam gelir.
Ne?
yirmi beş rakamları.